Fakir bir ailede doğdun.
Hı hı.
Bunu herhalde böyle söylememizde mahsur yok. Ve zor bir çocukluk yaşadığını e, genel olarak e, e, seni takip eden herkes bilir.
Hı hı.
Şimdi e, büyük ihtişamlı bir hayatın içinde yaşıyorsun. Çok da para kazandın e, tahmin ediyorum. Allah daha çok versin, gözümüz yok.
Amin.
O belki biraz gözümüz de olabilir. O, pis <laughs> o psikolojiyi bildiğin için soruyorum. Bu dönüşüm insanın karakterini olumsuz etkiliyor mu?
Eğer e, doğru durmazsanız etkiler. Yani duruşunuzdan e, çeşitli hal ve vaziyet alırsanız değişik etkiler.
Sizde bir sıkıntı oldu mu?
Çok şükür. Yok. Hiçbir sıkıntım yok. Şimdi insan ne hep aynı yaşta kalıyor, ne hep eski durumunda kalıyor.
Ne eski kafasında kalıyor.
Hep evet, değişime vuruyor, dönüşüme vuruyor. Belki değişim yanlış ama bir dönüşüme, bir dönüşüme vuruyor.
Dönüşüm daha doğru, evet.
E, dolayısıyla e, güncel kalmak da çok önemli. Eskiyi kaybetmeden.
Evet, tazelemek de önemli.
Kendini tazelemek lazım, güncellemek lazım. Hele bizim işimizde e, hayat durmuyor.
Durduğu yerde durmayan bir iş çünkü.
Dolayısıyla eğer kendinizden, karakterinizden, duruşunuzdan taviz verirseniz sıkıntıya düşeceğinize inanıyorum. Çok da örneği vardır. Kolay taşınacak bir şey değildir.
Tabii.
E, çünkü zaman geliyor ailenin küçük çocuğusunuz. Bir zaman geliyor ailenin büyük çocuğusunuz. Bir zaman geliyor aile reisisiniz.
En büyüsün, en büyüğü oluyor.
Bir zaman geliyor yüz elli iki yüz kişiyi yönetiyorsunuz. Yani o günkü Fatih'i unutmadım hiç.
Hı.
Yani uzun pantolonu olmayan, üşüyen, babasıyla beraber sabaha karşı kalkan falan giden işe, evet, ayakkabısı olmayan.
Ayakkabısı su alan falan.
Onu hiç unutmadım. Onun için de ben empati programını seçtim. Çünkü ben empatiyle beş yaşında tanıştım. O zamanlar bu kelime kullanılmıyordu.
Tabii tabii. Peki Adana'da çocuk olmak nasıldı hoca? Ee, sen nasıl bir evde büyüdün? Ne yer ne içerdiniz? Bir oyuncağın falan oldu mu?
Vallahi benim pek oyuncağım olmadı. Ee, babam benim sekiz yaşında sakat kalıyor. İşte bir iğne, bir koltuk değneğiyle yürümek zorunda kalıyor. Ee, bu durumda annemle evleniyor. Benden evvel bir ikiz var ölen.
Hı.
Ben varım. dokuz sene İstanbul'da tek başına Kumkapı'da bir ayakkabı ustacısının yanında küçük bir odada dokuz sene İstanbul'da kalıyor. İstanbul'a aşığıydı babam. Ben de onu otuz beş sene hiç İstanbul'da yazı Adana'da ona yaşatmadım hep. Çok mutluyum burada.
Hı.
Ee, Ve kimseye el açmayan ama müthiş bir adamdı. O vaziyette hiçbir kompleksi olmayan, kimseye de müdahale. Çok enteresan. Babamın tarafı da esasında durumu çok müsaitti.
Ha, daha iyi şartlarımız.
Ben çok enteresan bir sülalenin karışımıyım. Anne tarafım, baba tarafım. Baba tarafım daha akademik. Anne tarafım daha ciğerden, daha başka işler ama böyle bir melezim ben yani o konuda. O da iyi oldu bana hayatta.
Evet.
Çok hoş oldu. Ee, hiç kimseye de el açmadan bizi çok şükür bir yere kadar götürdü. Empatiyi niye beş yaş dedim? Ağlıyorum. Çocuğum, babam, arkadaşlarım çünkü babam ayağın sakat filan. Oturtturdu bir gün beni. Dedi ki bak ben sana bir şey söyleyeyim. Hiç unutma. Bak ben hiç üzülüyor muyum dedi. Bak herkes kadar güçlüyüm. Pozantı çok karalan bir yerdir. Ee, ablası, halam. Oraya tayin olmuş kocası. Öğretmen o zaman. Karda çocuklar oynarken babamın tabii baston girdi mi kardan çıkmıyor. Ağlıyor babam. Geliyor. Rahmetlik babaannem Talo derdi. Talat'tı babamın adı. Ne oldu Talo diye. İşte ağlıyor, şikayet ediyor. Ben onlar kadar koşamıyorum falan filan. yedi sekizde çocuk var orada. Diyor ki gel bak ben sana bir şey göstereceğim. Bunlar arkadaşların değil mi? Evet. Bak bir tane kız çocuğu var. O ne? Onun gözleri görmüyor diyor babam. Şükredeceksin diyor. Bak senin gözlerin görüyor, her şeyi görüyor. Bu benim aklımdan hiç çıkmadı. Ee, yani beterin beteri var, bundan daha kötüsü var anlamında. Ben her düştüğümde kalktım. Çok şükür. Ee, hayatta öyle her şey güllük gülistanlık değil. Ee, dolayısıyla bana buradaki mücadeleler çok yani basit geliyor. Kale bile almam, bazılarını almıyorum zaten. Ee, hayat böyle bir şey. Yani Allah'ım hani isyan, hayır isyan etmeyeceksin, beteri var. Dolayısıyla empatiyle ben o gün tanıştım. Babamın bana anlattığı günle tanıştım. Daha doğrusu babam önce tanıştı. Sonra beni tanıştırdı. Allah rahmet eylesin.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Kolay değil Ahmetciğim.
Yok, yok, yok çok zor.
Bir ayağı sakat. Babam memuru, memur oldu babam.
Bana mesela bazen soruyorlar, idolün kim? Daha aramaya gerek yok, önümde duruyor.
Nuriye Hanım'dan da bahsedelim mi biraz?
Edelim anacığımdan da ben.
A- anneciğinizden. Çok anım vardır tabii ama çok unutamadığın şeyler varsa bir tanesini seç bize lütfen.
Ee,
iki bin yirmi ikide kaybettin değil mi?
evet, iki bin yirmi ikide kaybettim.
Maşallah doksan bir yaşı. Güzel de doksan üç, evet.
Annem doksan bir, babam doksan üç yaşında öldü. Ben bu arada da e, çok güzel iki dakika bir şey anlatacağım.
Lütfen anlat.
Sağ olsun herkes başsağlığı diliyor. Ben de çıkıyorum telefona. Ya bir dikkat ettim ki üçüncüde, dördüncüde başın sağ olsun, teşekkür ederim. Kaç yaşındaydı? doksan üç. E iyi iyi. Neyi vardı? Bundan başka bir soru yok.
Bir teselli mi arıyorlar acaba?
Ondan sonra ondan sonra ben bir beyanat verdim ya, ölümün yaşı yokmuş.
yüz otuz üç olsa da üzüleceğiz yani.
Hayır yani. Hep böyle e, asistanıma verdim telefonu. Bazıları hariç hemen bana getir dedim onlar yani diğerlerine. Çünkü kaç yaşındaydı yani, ne vardı? Bir de şey var, Allah razı olsun herkese. Ya bir doktor var, aynısı hastalık ama hemen iyileştiriyor. Veya ağlamın kızı da böyle olmuştu falan. Yani o anki ondan sonra hiçbir cenazeye başın sağ olsun dışında telefonda bir şey demedim kimseye.
Çok haklısın ya. Bu, bu çok, bu gerçekten çok önemli bir şey.
Neyi vardı diye de sormadım. Bunun için bir antrak almak istedim, kusuruma bakma.
Doğru doğru, çok doğru.
Ee, anacığım, anacığım çok enteresan.
Peki biraz anneden bahsedelim. Evet.
Ee, annem son on on beş yılda ancak biz çamaşır makinesini kabul ettirebildik.
Kabul ettim.
Tamamen hayatını babama ve bize adamış muhteşem bir ev kadınıydı. Ee, fakat son zamanlarda bir Galatasaray maçları hastalığı başladı. iki bin on beşten itibaren. Hiç beğenmedim oyununuzu diyor. Direkt. Tamam anacığım, ne diyeceğiz anamıza babamıza? Zaten ağzımız hayatımız boyunca açık. Niye anne esasında kazandı? Yok yok. Kazanabilirsin ama oyun iyi değildi. Bak Fatih.
Bak Fatih.
Ben söylüyorum. Sen bilirsin yani. Ben bütün televizyonları, spor programlarını seyrediyormuş. Babam da yeter artık diyormuş rahmetli. Bu babam bana müsaade etmiyor, bir şey söyle. Ben seviyorum, bütün programları seyrediyorum. İsmini de söylüyor. Bu şunu güzel konuşuyor, bu yok onundan pek hoşlanmıyorum filan falan anlar.
Direkt
Belli ki biraz bizi...
boş dinlemiyor yani, basbayağı ona notlarını vermiş yani.
Hayır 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 hayır. En son benim bütün ekibim, hocam ne olur anneyi bir arayın demeye başladık anacığımı.
O neşesi oldu o işin yani.
Ondan sonra neşesi oldu. Ee, Allah nur içinde yatırsın ikisini de. Allah onlardan razı olsun.
Kader arkadaşına, yani babana ve seni çok seven annene buradan şimdi seni dinliyor olsalardı ne söylemek isterdin?
Ahmetciğim çok e, samimi olarak iyi ki sizin çocuğunuzum derdim.
Evladınızın.
Ee, Allah sizden razı olsun derdim. Bir aileyi aile yapan en önemli sebeplerden bir tanesi sevgidir ama bu sevgi samimi olmalıdır. Çünkü samimiyetsizlik her yerde belli olur zaten.
Evet. Kuru bir sevgi şeyinden bahsediyor, saygı.
Ve saygı. Bizde, bizde bu hiç bitmedi. Ee, herkesin asar keser dediği ortamda ben babamın yanına öyle hiç lamburlop giremezdim yani.
Çok güzel.
Ee, zaten
Ha, senin için asar keser dedikleri zaman da babanın yanına destursuz girememenden bahsediyorsun.
benim destursuz giremem, hayır.
Evet.
Yükselemem. Ya ama baba asla, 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 asla.
Deyince durduruyor değil mi?
Ee, bakın, bakın.
Ya bu çok güzel bir şey tabii. Bu güzel bir şey.
Her şeyi var. Fulya eşim. Babam tembih etmiş. Ya ne oluyor Fulya? Habire bir koli gidiyor dedim yani. Şey böyle bak. Ya karışma sen dedim.
Fulya Hanım mı gönderiyor?
Evet.
Hı.
İstanbul'dan bulmaca gönderiyor babama. Atma diyor.
Ha, ha.
Çok tutumlu bir adamdı. Çünkü milliyet dair ki zordur o cumhuriyetin filan. Onları da çözen e, bir adamdı. Babam yani e, öyle.
Çok tatlıymış.
Babam öyleydi ve iyi bir futbol izleyicisiydi. O ayağıyla top oynardı. E, bir defa biraz e, bana hafif gönül koydu.
Neydi?
Kardeşim de iyi bir oyuncuydu, erkek kardeşim. Benim bir kız kardeşim, bir de erkek kardeşim var.
Hmm.
Ümit bir takım seçmeleri yapıyoruz. Adana'ya geldik. O da Demirspor'da oynuyor. İyi de oyuncu.
Ha, ha.
Piontek hiç unutmam, bana dedi ki Fatih burada soyadı Terim olan biri var. Ben de not alıyorum bir şey. Kardeşim dedim. Ha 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 gülüyor. Olsa bana söylemez misin? Ben dedim ki sana niye söyleyeyim?
Kardeşim.
İyi olsa sen bana söyleyeceksin.
Hı.
İyi futbolcuydu fakat almadım kadroyu. Babam ona biraz üzüldü. Ama harika bir kardeşim vardır. Bana gel dedi ki abi bir ailede iki tane Fatih Terim olmaz. Ben hayatımı başka yerde arayacağım. Ben de sana ömür boyu yardım edeceğim dedim ona. Öyle de bir, bir de ailemizin meleği var, kız kardeşim.
Şimdi ne yapıyor? Kız kardeş. Erkek kardeşin ne yapıyor şu anda?
Burada İstanbul'da.
Burada İstanbul'da.
Evlendi, çocuğu var.
Baban da buna bozuldu değil mi?
Babam hafif bozuldu. Sonra ben ona izah ettim.
Anlaştınız mı sonra?
Sonra tabii ki.
Sulh oldunuz yani.
Biz zaten ona bozulamayız ki. O bozuldu. Tek taraf. <laughs> Tek taraf.
Hayır, kendini affettirdin o manada.
Affettirdim, affettirdim kendimi.
Tamam peki. Çok güzel. Çocukluğun mandalina portakal bahçelerinde geçti değil mi?
<laughs> Evet, evet, evet. Herkes hakkını helal etsin.
Şimdi o... <laughs> Ha, kibarca söylemiş olduk. Yani sen indirmeye giriyordun değil mi?
Tabii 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 arkadaşlarımla beraber.
Tabii.
Bir de zaten fazla bir şeyimiz yok. Fanelamız var.
İçine dolduruyoruz.
Fanelayı iyice tabii sertleştiriyoruz düşmesin diye.
Sokup içeri. Evet. Biz elmaya girerdik tabii.
Öyle bir şekilde.
Seyredildi. Peki bu şeydeki Bodrum, özellikle Bodrum'daki e, yaşadığın yerdeki çiçek bahçe düşkünlüğün bu e, portakal mandalina döneminden kalma mı? Çok çünkü bayağı bir bahçeci olduğunu söyleyebiliriz değil mi?
Belki oranın, oranın, oranın hırsıyla bahçeyi çok seviyorum.
Evet, işte onu söylüyorum.
Çünkü ben Adana'dan geldiğim için sanki herkes zannediyor ki bizim çiftimiz çubuğumuz vardı.
Evet.
Öyle bir şey yok.
Yok, olmamasından belki de.
Olmamasından belki. Ee, şimdi narenciye ektim oraya. Tabii ki Adanalı dostlarım gönderiyor sağ olsunlar. Narenciyeyi özellikle ekiyorum. Benim en, en sevdiğim narenciye turunçtur.
Ürün almaya başladın mı? Turunç tabii.
Turunçu başka severim ben. Şimdi e, Türkiye'de birçok iş yaptık biz. İlk. Mesela benim çok şeyimi bilmez kimse. Belki bir gün onları da anlatmak lazım. Şimdi bir kitap projem var.
İşte bu ya.
Evet, bir de e, demin bir arkadaşımla konuştum. Tam müze değil ama onun gibi bir projem var. Çünkü full, Fulle bana bir sürpriz yaptı.
Materyaller çok değil mi?
Bir oda ayırmış on beş sene evvel evimize geçerken. Bir açtım, bütün kupalar orada. Şiltler orada. Tabii yetme imkanı yok. Ona biz fazlalaştırdık kupaları. En son ben kazandığım tarihteki bütün kupaları, Adana Demirspor'daki şampiyonluk kupası da dahil, birebir aynısını yaptırdım.
Replikaları.
Replikalarını birebir. UEFA dahil. Şimdi UEFA kupasını aldı kulüp sağ olsun bize şöyle yaptırdı ama o efekti vermiyor.
O tadı tadı vermez tabii de.
Ben de onların hepsini koyunca tabii ortalık başka bir şey ister hale geldi.
Ee, bir,
Şimdi, şimdi evet, şimdi bir dostumla konuştum.
ayrı bir bina istemiştir o da.
Bir ay iki ay açmak için bunu, evet, herkes görsün bu fotoğrafları.
Ha.
Her sen, herkes görsün bu şiltleri, kupaları. Çok hoş bir şey olacak. Bir de kitap hazırlığımız devam ediyor. Belki orada anlatırım bazı şeyleri, bilinmeyenleri.